Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyreden sürücüsünün ismi öğrenilemeyen 06 GB 8296 plakalı otomobil aynı istikamette seyreden 34 MGE 511 plakalı kamyonu arkadan çarptı. Meydana gelen kazada otomobilde bulunan 3 kişi yaralandı. Durum 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirildi. İhbar üzerine bölgeye Sağlık Otoyol Jandarması ve Karayolları Trafik ekipleri sevk edildi. Kaza nedeniyle bölgede trafik iki şeritten kontrollü olarak sağlandı. Çarpmanın etkisiyle ağır hasar alan otomobil hurdaya döndü.
Evet, poşet kalkacak araç kalkacak.